Selam arkadaşlar. Totalde on yedi kilo vermemi sağlayan yeme alışkanlıklarından bahsedeceğim bu videoda size. Bu alışkanlıkların tamamı iki ayda on iki kilo vermemi, totalde de on yedi kilo vermemi sağladı ve hala kilomu koruyor olmamı sağlıyorlar. Kilo vermek kadar kiloyu korumak da inanın zor ve önemli, biliyorsunuzdur zaten. O yüzden hemen videoya geçmek istiyorum. Siz şimdiden videoyu beğenmeyi ve böyle içerikleri kanalımda daha sık görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz de hemen videoya başlayalım. Ben şimdi biliyorsunuz spor yapıyorum, ağırlık antrenmanları yapıyorum evde. Bunların da videoları var kanalımda, bulabilirsiniz. Ve bir kas kütlesi ediniyorum elbette. Kilo verirken de kas kaybı yaşamadım. Aksine kas kazandım. Ama şimdi vücudumuzun dışında yağlar var ya, ne kadar biz kas kazanırsak kazanalım o dıştaki yağ katmanını yok etmediğimiz sürece, yani yağları kaybetmediğimiz sürece kaslar belli olmuyor arkadaşlar. Yağlar tamamen örtüyor. Mesela benim before fotoğraflarıma da bakabiliriz. Burada da belki kas oranım iyiydi, bilmiyorum ama belki iyiydi. Fakat yağlardan görüyorsunuz ki kaslar asla belli bile olmuyor. Yağları kaybetmenin de yüzde yetmişi hatta yüzde sekseni beslenmekten geçiyor. Yani sadece spor bu noktada maalesef etkili olmuyor. Beslenme en en önemlisi. Benim bazı alışkanlıklarım var hala sürdürdüğüm ve iyi ki bulmuşum ve öğrenmişim dediğim. Onların hemen ilkiyle başlıyorum. İlki düşük karbonhidratlı beslenmeme alışkanlığı. Bunu kilo vermek için yapan çok kişi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana gelen geri dönüşler birazcık bu yönde. Ne kadar düşük kalorili beslenirsem besleneyim kilo veremiyorum diye şikayetler geliyor mesela bana. Bu zaten yüksek ihtimalle hata olurdu. Kendimdeki en iyi alışkanlıklarımdan bir tanesi de düşük kalorili beslenmiyor olmam. Almam gereken kalori neyse onu alıyorum arkadaşlar ve inanın hiç düşük bir kalori de değil bu. Kaç kalori almam gerektiğini kalori hesaplama videom var zaten. Oradan hesaplayıp bulmuştum ve ona göre besleniyorum. Düşük kalorili beslenmek zaten kısa vadede, yani o ilk zamanlarınızda size kilo verdirebilir fakat uzun vadede asla sağlıklı ve doğru bir yöntem olmuyor ve verilen kilolar fazlasıyla geri alınıyor zaten. Kilomu korumamda da bu alışkanlığım kesinlikle bence çok çok etkili oldu. Bir diğeri açlığımı geçiştirmeme alışkanlığı arkadaşlar. Kilo aldığım dönemde aç olduğum zamanlarda sürekli geçiştiriyordum. Mesela saate bakıyordum, diyordum ki ya işte akşam yemeğine nasılsa bir saat var. Dayan Ayşe, bir saat dayanamayacak mısın falan filan diyordum. Dayanıyordum zaten ama artık bunu yapmıyorum. Kesinlikle dayanmıyorum veya kendime bir şeye zorlamıyorum. Açsam yiyorum arkadaşlar, bu kadar. <laughs> Yani hiçbir matematik yok burada. Acıktıysam yiyorum. Eğer çok açsam ana öğün yapıyorum. Yani birazcık daha büyük bir öğün yiyorum. Az açsam ara öğün yapıyorum ama mutlaka yapıyorum. Şu an edindiğim en etkili, en azından benim için alışkanlıklarımdan bir tanesi bu oldu. Bir diğeri yine çok etkili benim için öğün atlamama alışkanlığı arkadaşlar. Bunu edindiğimden beri de bende çok şey değişti. Aslında birazcık az önceki maddeyle de birbiriyle bağlantılı bu. O an yiyorum arkadaşlar. Mesela kahvaltıyı atlamıyorum. Bazı insanlar dün çok yedim, bugün kahvaltıya atlamalıyım diyor. Ya da işte sadece kahvaltıda detoks suyu içeyim de kilo vereyim. Hani Bu ona kilo verdirecek çünkü. Yani yemekten, o öğünden kaçma. Bunların hiçbirini yapmıyor olmak arkadaşlar benim resmen metabolizmamı düzeltti diyebilirim. Şu unutulmamalı bence. Öğün atlanırsa da o an bize bir şey olmaz. Yani dayanabiliriz. Vücudumuz buna dayanıyor. Buradaki olay dayanmalı mıyım, dayanmamalı mıyım noktası. Ben de dayanmamak çok çok daha iyi sonuç veriyor. Özellikle metabolizmam için. O yüzden kesinlikle öğün atlamıyorum. Bir diğer kendime kattığım en iyi alışkanlıklardan bir tanesi yüksek proteinli beslenme planı uygulamam. Protein bu noktada çok önemli. Kilo verirken genelde hep karbonhidratlara takılırız. Çünkü karbonhidratları keseriz. Karbonhidratları kesiyoruz fakat proteini yeterince alıyor muyuz? Bu çok önemli. Ben eskiden buna hiç dikkat etmezdim. Kilonuzun sıfır virgül sekiz veya minimum bir katı kadar, hadi biz ona bir diyelim. Bir katı kadar protein alıyor olmak gerekiyor gün içerisinde. Mesela benim kilolu olduğum döneme gidersek ben altmış dört kiloyu da gördüm. altmış dört çarpı birden altmış dört gram protein ben alıyor muydum gün içerisinde düşünüyorum ama almıyordum yüksek ihtimalle. Hiç dikkat etmezdim buna gerçekten. Şimdi ise aslında yemek planım protein üstüne çevrili diyebilirim. Mesela eskiden bir şeyler atıştıracağım diyelim. Sağlıklı diye örneğin pirinç patlağı yerdim sadece. Ama bu bir ara öğün olduğunda da ya da bir atıştırmalık olduğunda da gerçekten düşük proteinli oluyor. Çünkü protein yok yani pirinç patlağı karbonhidrat. Şimdi ne yapıyorum ama pirinç patlağını yine yiyorum. Fakat yanına bir tane yumurta haşlıyorum ya da bir parça peynir ilave ediyorum. Hindi füme koyuyorum ya da bir kase yoğurt koyuyorum. Ama fark ettiyseniz bu saydıklarımın hepsi protein. Mutlaka bir çeşit protein yanına ekliyorum. Bu kendime kattığım en iyi alışkanlıklardan bir tanesi ve kilo vermemde çok hızlandırdı. Yani kilo vermemi çok hızlandırdı ve şu anda kilomu koruyor olmamı da kesinlikle yüzde yüz etkiliyor olumlu yönde. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Mesela düşük kalori alanlar ya da işte protein alımına dikkat etmeden kilo verenler olacaktır ve onlar belki şu soruyu sorabilirler ama ben verdim. Arkadaşlar verilebilir. Yani kabak detoksuyla da kilo verilebilir. Siz de biliyorsunuz. Yani sabah akşam kabak yersek tabii ki kilo veririz değil mi? Yani <laughs> vermemek birazcık zor bu noktada. Burada benim bahsetmeye çalıştığım şey sağlıklı bir şekilde kilo vermek ve uzun vadeli kilo vermek. Yani verilen kiloyu geri almamak. Benim için önemli olan bu. Yoksa kabak detoksu yapalım, işte bıla bıla detoksu yapalım ve bir hafta içerisinde kilo verelim. Evet, o esnada aynaya baktığınızda da değişirsiniz, tartıda da mutlaka değişirsiniz, zayıflarsınız. Yani e, metabolizma da beraberinde mutlaka yavaşlayacaktır. Ondan sonra işte bu kabak detoksunu, kabak detoksu bu arada burada örnek. Ama bu tür detoksları, bu tür açlığa sebep olacak işte proteini olmayan, sadece sebzeden, sadece ottan oluşan salataların yendiği diyetlerle ömür geçecek mi böyle? Geçmeyecek. Ve onu bıraktığımızda en ufak bir yemek yemede, mesela bir çorba içerken bile kilo alır hale gelecek metabolizma. Çünkü metabolizmayı epey yavaşlatmış olacağız. Bu benim kendimde istediğim bir şey değil. Benim amacım her zaman kaslarımı korumak, kaybetmemek, hatta kas oranımı arttırmak, yağ oranımı düşürmek ve bunu sağlıklı bir şekilde yapmak.
Ve bundan beş ay sonra ben beş ay önce çok güzel kilo vermiştim ama şimdi verdiğim kiloların hepsini tekrar aldım ve eski halime döndüm demek istemiyorum. O yüzden benim amacım kalıcı kilo vermek ve bunu uzun süre tutmak. Bir diğer alışkanlığım arkadaşlar tamamıyla porsiyonlarımı öğrenmek. Ben eskiden de yani kilolu olduğum dönemde de evde yemek yapıp yiyordum. Eskiden de ben basmati pirinç tercih ederdim ya da ekmek olarak tam buğday ekmek tercih ederdim ama o zaman kilo alıyordum. Neden? Çünkü porsiyonlarımı bilmiyordum arkadaşlar. Yani aslında burada şunu söyleyemeyiz. Ben zaten evde yemek yiyorum. Neden kilo alıyorum? Gayet de sağlıklı yemeklerle evde yaptığımız kendi yemeklerimizde de kilo alabiliriz. Burada birazcık ne kadar porsiyon aldığımız önemli. Ben kalori hesaplama videomdan sonra arkadaşlar hemen hemen ne kadar porsiyon almam gerektiğini de öğrendim. Mesela şu anda bir fil kalori hesaplamıyorum yemek yerken. Yani hassas tartıya koyup ölçerek tartarak yemiyorum. Fakat ilk kalorimi hesapladığım dönemlerde hemen hemen tabağıma ne kadar koymam gerektiğini öğrendim. Mesela pilav tabağıma koyarken eskiden bilmeden ne kadar fazla pilav koyduğumu öğrendim. Yani almam gereken karbonhidrattan çok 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 daha fazlasını aldığımı öğrendim ve bunların porsiyonlarını ayarladım. Şimdi bu şekilde besleniyorum. Dediğim gibi kalorimi hesaplamıyorum. Hiçbir şeyi takip etmiyorum. Fakat tabağıma koyduğum miktarın hemen hemen neye denk geldiğini biliyorum. Porsiyonlarımı bilmek gerçekten benim kilo vermemde ve kilomu hala koruyor olmamda çok çok etkili oldu. Bir diğeri bu videonun bence benim açımdan en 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 önemli alışkanlıklarından bir tanesi oldu. Sizde de böyle mi bilmiyorum ama bu madde birazcık benlik bir madde olabilir belki. Tatlı yerine birazcık daha tuzluyu hayatıma katmak. Tatlı arkadaşlar bende en azından yedikçe yeme isteği uyandırıyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Beni Instagram'dan takip ediyor musunuz? Instagram'dan takip edenler çok iyi biliyorlardır. Sürekli yediklerimi paylaşıyorum. Kahvaltılarımı, akşam yemeklerimi, ara öğünlerimi story atıyorum mesela. Orada görebilirsiniz. Ben eskiden tam bir yulaf çılgınıydım. Yulaf canavarıydım yani. Çok severdim. Hala da yulaf çok seviyorum ve yiyorum. Fakat spesifik olarak böyle canım tatlı istediği zamanlarda yapıp yiyorum. Çünkü alelade mesela gün içerisinde karnım acıktı yulaf yiyeyim dediğim zaman <laughs> doymuyorum. Aslına bakarsanız doyuyorum. Besin olarak evet iyi bir kalori, iyi bir besin. Yani aslında mantıken doymam gerekiyor. Fakat his olarak doymuyorum. Sıkıntı da burada. Histe yani. Ben yulaflarımı tatlı yapıyorum. Muzlu. Benim için yulaf demek tatlı demek. Muzlu veya tatlı olmayan yulafı kesinlikle yiyemem. Ne zaman yulaf yesem arkadaşlar dediğim gibi mantıken doymuş olmam gerekiyor. Fakat aradan böyle bir yarım saat geçiyor ve canım bir şeyler istiyor tekrar ve işin garibi istediğim o şeyler yine tatlı şeyler oluyor. Yani ben de o tatlıyı yedikçe tatlı şeyler tatlı şeyleri yeme isteğini doğuruyor. O yüzden buna birazcık ara verdim. Çünkü ondan sonra gidiyorum kendime yine tatlı bir şeyler yapıyorum. Diyorum ki mesela canım tatlı bir şeyler istiyor, smoothie yapayım. Gidiyorum yine meyveli, muzlu, vanilyalı bir smoothie hazırlıyorum, içiyorum. Smoothie içtikten sonra yine tatlı bir şeyler istiyorum. Bu döngü böyle hiç bitmiyor. Kendim de bunu keşfettim arkadaşlar ve bunu keşfettiğimden beri buna çok dikkat ediyorum. Sizde de bilmiyorum böyle mi, benim gibi olanlarınız varsa lütfen aşağıya yorumlara yazın. Şimdi mesela acıktığım zamanlarda eğer dediğim gibi spesifik tatlı bir şeyler istemiyorsam genelde tuzluya kaçıyorum. Yulaf lapası yapmak yerine mesela kendime bir sandviç hazırlıyorum. Hem aslında Besin değerlerimi yine alıyor oluyorum. Hem de aynı kaloriyi alıyorum. Hatta bazen yulaf lapası daha kalorili bile oluyor. Hem de doyuyorum. Yani yumurtalı, işte fümeli, peynirli falan bir sandviç hazırlıyor oluyorum ve çok doyurucu oluyor benim için. Yani onu yedikten kısa bir süre sonra tekrar bir şeyler istemiyorum. Yani hem karnım doyuyor hem de his olarak doyuyorum. Ve kendimde bunu fark ettiğimden beri genelde hep böyle hareket ediyorum ve bu da benim için gün içerisinde anlamsız ve fazla bir şeyler yeme isteğini kaldırmış oluyor. Ben kısa vadeli kilo vermek istemiyorum az önce de söylediğim gibi. Yani benim bir şeye acelem yok. Ben hayatımda istediğim vücutta olmak istiyorum. İki hafta sonra şuyum var, o yüzden böyle olmalıyım gibi bir amacım yok benim. Ben tamamen sağlıklı olduğum, fit olduğum görünümde olmak istiyorum. O yüzden de bir şeylerin kalıcı olanını yapmaya çalışıyorum. Bu alışkanlıkların hepsi arkadaşlar benim beslenmemde, benim diyetimde bana çok güzel, çok olumlu sonuçlar doğurdu. Dediğim gibi anlık kilo verecek de çok yöntem var. Fakat bu yöntemler sonuçta bizim metabolizmamızı yavaşlatacaksa, bize anlık geri dönüşler sağlayacaksa ama uzun vadeli olarak baktığımızda tekrar eski kilomuza fazlasıyla hatta geri döneceksek benim için bu doğru olan veya istediğim yöntem değil. O yüzden bu alışkanlıkları kattım hayatıma. Zaten bir alışkanlığın da insanın hayatında olması gerekiyor. Aksi halde çünkü yürümüyor. Ben bunları rutinime kattım. Alışkanlık belledim. O yüzden arkadaşlar uzun vadede bunu uygulayabiliyorum. Yani bir şey için kalıcı bir çözüm istiyorsak maalesef onu rutinimize dahil etmemiz ve onu sürekli uyguluyor olmamız gerekiyor. Bu benim bahsettiğim alışkanlıklar da benim rutinime eklediğim, hiç beni zorlamayan, açıkçası beslenmemde de oldukça keyif aldığım alışkanlıklar. Sizin varsa böyle alışkanlıklarınız lütfen aşağı yorumlara yazın. Biz de okuyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz ve böyle videoları kanalımda daha sık görmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.